Şöyle bir ormanın kenarındayım. Burası dere gibi bir yer. Böyle biraz alçakta kaldığı için burası çok fazla herhalde sıcak olmuyor. Ağaçlardan da faydalanıyor bu ocak. Burası iki üç günde bir geliyorum. Burası mantar veriyor. Sağ olsun. Burası da olmasa, yağmur olmadığı için hiçbir yerde mantar bulamayacağız. Şurada küçük bir tane var. Bunu ben hesaba katmamıştım. Bu da ekstradan var. Şurada da iki tane güzelleri var. Bakın şurada. Otların arkasında kaldıkları için bunlar güneşten etkilenmemiş. Bakın buranın otları yüksek. Şöyle devam ediyor bu ocak. Başka da göremedim. Yine bakacağım tabii biraz daha. Şurada iki tane güzeli var. Bunlar çok fazla güneşten etkilenmemişler. Cincile mantarı bu. Biz cicil diyoruz kısaca. Bizim köyde cicil diyorlar. Çiğ yeniyor bu biliyorsunuz. Bu da güzel. Bayağı büyük. Hatta bu sene bulduğum en büyük mantar bu galiba. Bu çeşidin en büyük mantarı. Zaten başka çeşit de bulamıyoruz. İçi kızıllar falan çıkamadı. Mıhbaşı, içi kızıl, e, cincile mantarı şu an bunların zamanı. Çıkamadılar. Yağmur yok. Yağmur olmadığı için diğer türler çıkamadı. Bu yine, bu cincile mantarları yine çıkıyorlar. Bir tane de şurada varmış bakın. Daha birkaç tane var burada. Bunları da yeni görüyorum. Şunları da alayım bari. Bunlar çok bıraktığımız zaman hava sıcak olduğu için bakın zaten şimdiden bile sıcak bunları etkilemiş. Çok bırakınca da kuruyorlar sıcakta. O yüzden büyümesini beklemeye gerek yok. Bulduğumuzu alacağız. Büyüyemiyorlar çünkü bırakırsak. Şurada da varmış bir tane. Otları karıştırdıkça çıkıyor. Bu biraz kötü olmuş gibi. Fena değil. Başka var mı acaba? Kaç tane? iki, dört, altı tane bulduk. Fena değil. Yine bulduk. Burası sağ olsun, burası yine veriyor. Başka yerlere de baktım. Bugün başka taraflara da gittim. Çekim yapacaktım arkadaşlar ama bulamadım. Şöyle bir tane falan buluyorum. O da kurumuş oluyor. Şuradan da çıkmış ama kurumuş bu.
Koskoca ocakta bir tane oluyor. O da şunun gibi oluyor. Az önceki gösterdiğim gibi. Şunlara bakın. İşte hepsi susuzluktan bunlar ziyan olmuşlar. Şöyle oluyor. Şurada varmış, şunu alalım. Bu iyi. Topraktan dışarı çıktım mı, kafasını uzattım mı hemen sıcakta kuruyorlar. Büyüyemiyorlar. Başka ocaklarda hiç bulamadım. Burası yine. Bakın beş altı tane yine bulduk. Daha önceden de bulmuştum ben burada iki defa. Bu üçüncü gelişim buraya. Burası biraz alçakta kaldığı için etkilenmiyor buranın mantarları sıcaktan fazla. Veriyor. Bayağı oldu. altı yedi tane mantar bulduk. Tabii küçükler. Büyüyemiyorlar çünkü. Havalar bu ara biraz bulutlu gidecek. Önümüzdeki birkaç gün böyle bulutlu görünüyor. Şu anda bulutlu. Biraz sis var gibi. Birkaç gün böyle gidecek. Fazla sıcak olmayacak. Belki sıcak yok olmayınca tekrar yenilerde çıkar. Ama susuzlar, çok susuzlar. Toprak çok susuz. Bir aydır. Yağmur yok öyle toprağı kandıracak kadar. O yüzden çıkamıyorlar zaten. Bir de güzel bir yağmur yağarsa bugünlerde çok iyi olacak. Daha bunların zamanına var. Bir ay kadar daha devam eder bunlar. Yağmur yağarsa önümüzdeki bir iki hafta içerisinde bunlar yine bol miktarda çıkar. Şunları ben şimdi temizleyeyim köklerini. Daha sonra bunları alıp gidelim başka tarafa doğru. En büyüğü kurtlu çıktı arkadaşlar, bakın. Diğerleri sağlam. Büyük mantarı kaybettik. Büyük mantar kurtlanmış. Kurak hava olduğu için kurtlanmış, yoksa şu an tam zamanı bunların kurtlanmaz. Küçükleri iyi ki almışız. Bunları da kalsaydı bunlar da kurtlanacaktı. Büyüğünü kaybettik. Yapacak bir şey yok. Şimdi gideceğiz başka taraflara doğru. Başka taraflarda arayacağız. Az önce bulduğum yerin az ilerisi arkadaşlar. Şurada bulmuştum az önce. Hemen az ilerisinde şurada yine bir yer daha var. Buradan ben daha önce hiç almamıştım. Yine buldum burada ama bakın nasıl olmuşlar, kötü olmuşlar. Bir tane de şurada var.
Şurada bir tane var. Bu sağlam gibi sanki. Kötü olmuş yine bu da. Belli bakın çürümüş. Kökünden belliydi zaten, yumuşacıktı. Burayı ben bilmiyordum. Bu taraftan gideyim dedim bu sefer. Burayı da öğrenmiş olduk en azından. Acaba şuralarda var mı? Şurada da var bakın. Bunlar da kötü olmuş. Kurtlanmışlar hepsi bakın. Daha önceden bilseydim ben buraya gelir bunları alırdım en azından. Küçükken yaşlanmış bunlar. Yaşlanmış dediğim kurakta kötü olmuşlar. Aslında yaşlanmamışlar da. Çok küçük koparmak gerekiyor şu an. Biraz büyüdüm mü sıcak bunlar hemen kötü yapıyor. Kaç tane? dört beş tane varmış. Bakın burada hiçbirini değerlendiremedik. Hepsi çürümüş. Şurada da var. Bakın bu da çürük. Hepsi de çürük. Yapacak bir şey yok. Gidelim şöyle. Şöyle aşağıdan beri geldim arkadaşlar. Karşı taraflara da bakın sis var ama sis bastırmış alçaklara. Ama <laughs> hava çok açık. Hiç yağacak gibi bir hali yok. Bulutlu görünüyor. iki üç gün boyunca böyle görünüyor. Şöyle ileri doğru gideceğim. İleride birkaç yer var. Oralara da bakacağım. Gitmedim birkaç gündür o tarafa. Ama önce şurada benim bir tane taşım var. Tam böyle kıbleye doğru duruyor. İkindi ezanı da okundu. Önce burada bir namazımı kılacağım. Daha sonra devam edeceğiz. Şu taş hem temiz hem de kıbleye doğru duruyor.